İtopya'nın sunduğu Computex maceramıza devam ediyoruz. Bu sefer Asus standındayız. Çok keyifli. Tabii ki oyun dünyasının o ne diyelim siyahlığını, RGB renklerini yansıtan bir standdayız. Ve karşımda ROG Zephyrus G16 var. Bu burada bir seri olarak yer alıyor zaten. G14 de şurada görüyorum. G16 tabii ki oyuncular düşün doğal olarak, yani ROG'deyiz, ne bekliyordum? Performansın hassasiyetle buluştuğu diye de belirtmişler buraya. Son derece yine şık. Yine tabii ki Copilot Plus PC olarak da o experience'ler, yani o deneyim gelecek diyor. Yani şu an burada yüklü değil ama baktığımız zaman şurada yine Copilot Plus tuşunu görüyoruz. Yani yapay zekanın desteklediği oyun deneyimi de böylece o da geleceğini düşünebiliriz. Burada neler var derseniz eğer AMD Ryzen'in AI 9 HX 370 işlemcisi var üzerinde. Yine hassasiyetle yapılmış ekran kartına tabii ki gelmek lazım. GeForce RTX 4070 ile notebook GPU'su var üzerinde. Ve yapay zeka tarafına baktığımızda toplamda 402 TOPS'a kadar çıkıyor. 50'si NPU'dan geliyor. 31'i GPU ve CPU ve GPU ile geliyor. CPU'nun da kendi başına 321 diye sunmuşlar, belirtmişler. Yapay zeka ile ilgili artık hızları konuşmamız gerekiyor bir taraftan da. 105 Watt'a kadar PGP Dynamic Boost sunuyor. 32 GB'lık bir LPDDR5X var üzerinde RAM var ve 7500 MHz'e kadar destekliyor. Tabii ki Wi-Fi 7 var. Artık onu fix menü diyebiliriz buna. 6 tane speaker var üzerinde, 2 tanesi tweeter, 4 tanesi woofer olarak belirlenmiş ve bu da seste %47'ye kadar artış sağlamış. Beraberinde 90 wattlık bir hızlı şarj destekliyor. Dolby Atmos destekli. Yine tasarımın dışında tabii ki içindeki sessizliği sağlayan konulardan bir tanesi ROG'nin Intelligent Cooling meselesi. O da liquid metal 0 desibellik bir ambient cooling destekliyor. Ambient cooling dediğimiz o üçlü fan teknolojisi sayesinde ikinci jenerasyon Arc Flow Fans'ı kullanıyor bunun üzerine ve o yüzden de sessiz bir oyun deneyimi sunmak üzere tasarlanmış. Windows 11 Home'la geliyor ve demiştim Nvidia'nın 4070 GPU'suna sahip 321 TOP'luk bir GPU yapay zeka çıktısı sunabiliyor. Bu arada tabii ekran da son derece önemli. Nebula Display, ROG'nin Nebula Display'i var. OLED panel, G-Sync destekli ve burada 2.5K'yı destekliyor. G-Sync destekli olarak 2.5K'yı destekli, 240 Hz'e kadar destekleyen ve 0.2 milisaniyelik tepki süresine sahip HDR True Black destekli. OLED olunca zaten bunları HDR True Black 500 Pantone Validation da var. Yani renk doğruluğu anlamında da çok iyi. %100 DCI P3 destekli ve Dolby Vision Beraberinde var. Oldukça keyifli, oldukça güzel, sağlam, güçlü, güzel bir makineye bakıyoruz. Yine üzerinde de böyle bir imza koymuşlar. ROG'nin imzasını da burada görüyorum. Farklı renkleri var. Hemen, hemen sizlere onları da göstermek isterim. Gördüğünüz gibi farklı renklerde hemen bir oyun açıp şurada insanın oynayası gelmiyor değil doğrusu. Yine bunun da üst kısmını göstermek isterim. Şık, ince, yani böyle baktığınız zaman ultra ince diyebilirim. 1.49 milimetre, 1,5 santim sadece. 1,5 santim. Ekran zaten OLED olduğu için çok ince ama ağırlık olarak da çok iyi. Sadece 1.85 kilogram, 16 inçlik bir ekrana sahip olduğunu, bir alüminyum, premium alüminyum şasiye sahip olduğunu söyleyelim. Ve tabii ki slash lighting dediğimiz şuradaki o çizgi ışığı imzasını da görüyoruz. Onu da söyleyelim. Ekran oldukça keyifli, güzel olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, bu sefer Asus TUF Gaming A14'ün hemen karşısındayız. Gördüğünüz gibi şık, küçük, hani 14 inçlik çok tatlı bir cihaz bence. Oldukça keyifli. AMD Ryzen AI 9 HX 370 işlemcisi var. RTX 4060 100 Watt var üzerinde, 100 Watt'lık bir TGP çıkışı var. Ve USB 4.0 destekli, 100 Watt zaten destekliyordu. 73 Watt saatlik hızlı şarj destekliyor. Windows Copilot'ı yine görüyoruz tabii ki. Yapay zeka artık hep hayatımızın içerisinde. Yine beraberinde gördüğünüz gibi 314 TOPS toplamda sunan, yani 50'si NPU'dan, 31'i CPU'dan olmak üzere 321'inde yine işlemciden alan bir konu var. Evet, şöyle bir gidelim buradan bir göstermeye çalışalım. Bu cihazın sadece 233 TOPS'ını aslında Nvidia GeForce RTX 4060 yapıyor, veriyor. Ve böyle baktığımızda ince olduğunu, 1.69 milimetrelik bir inceliğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Mesela yine oldukça ince, oldukça şık. Hissiyatı yine alüminyumda bu hissettiğimiz güzel bir hissiyatı var. 1.46 kilogram ağırlığında sadece. Hem ince, yine altına da baktığımızda aslında şık bir havalandırma, ferah bir havalandırma sunduğunu görüyoruz. 14 inç, 16'ya 10 bir ekrana sahip ve 2.5K sunuyor. 165 Hz'lik 3 milisaniye tepkime süresiyle Nvidia G-Sync desteğine sahip. Oldukça şık, güzel Asus TUF Gaming'in laptoplarından bir tanesi Asus TUF Gaming A14 AMD Ryzen'le güçlendirilmiş ciddi, başarılı bir makineye bakıyoruz. Doğrusu hem oyun hem de taşınabilirlik arayan kullanıcılar için Oldukça iyi bir seçenek çünkü hani 14 inç için baktığınız zaman işte bakın şöyle hemen göstereyim. Bakın son derece hafif, yine iki tane SSD slotu var. Ön kamerası 1920'ye 1080 ve baktığınız zaman hafifliğini görüyorsunuz. Yine kenarlarda USB görüyoruz, USB-C görüyoruz ve HDMI çıkışını görüyoruz. Bir de 3,5 milimetrelik bir çıkışı var. Dediğim gibi bu 14 inç içerisinde 2.5K 400 nit parlaklıkla 165 Hz'lik bir hız sunması hem oyun için uygun hale getiriyor. Bu arada Wi-Fi olarak da Wi-Fi 6E var. Bu standartta oldukça iyi, micro SD kart girişiyle beraber gerçekten rahatlıkla kullanılabilecek cam dokunmatik touchpad'e sahip bir cihaza bakıyoruz. Yine AMD Ryzen'in burada yeni işlemci gücünün bu cihazlarda Asus'la beraber sunulduğunu, Asus'un bu konuya AMD ile olan işbirliğine verdiği önemi görüyoruz. Nvidia'nın desteklediği RTX ile ilgili konularda verdiği desteği görüyoruz. Yine burada Project Dali'yi görüyoruz. Bakın nasıl yansıttığını ekranı onu gösteriyor. Çok şık gerçekten, sevin. Bakın şurada tasarladıktan sonra hemen yansıtıyor. Bakın tasarladı ve bunu görüyor. Böylece tamamen size ait arka tarafta kendi ekranınızı tasarladınız, sonra da kullandınız. Project Dali tamamen size ait ve off the grid dediğimiz, yani bu internete yükleniyor da oradan size geliyor değil. Sizin bilgisayarınızda sizin işlemcilerle yapılıyor. Şimdi tekrar yapacak. Bakın burada evet, dizaynlardan bir tanesini seçiyor. Yeah, you can choose anyone. Thank you very much. Ve bakıyoruz. Bakın şimdi işte gördünüz mü, değişti. Böylece hani özelleştirme diye düşünürsek özelleştirmenin dibine vurduğunu söyleyebiliriz bu özelliğiyle. Oldukça keyifli, güzel. Hani şu an ekrana bakıyoruz aslında ama
它移动完之后它就不用电。
Project Dali ve evet. Fantastic. Bakalım. Oldukça keyifliydi. Asus'un Project Dali'si. Nebula ile ilgili burada OLED ile ilgili desteğini görüyorsunuz. Bunları burada Zephyrus G16'yı yine görüyorum. Son derece keyifli bir cihaz. Az önce konuşmuştuk. Strix Scar 18, ekran kalitesine bakar mısınız? Gerçekten siyahlar OLED'de bambaşka bir hale geliyor diyebilirim rahatlıkla. Bu arada bu çok dikkat çekiciydi. Buna bayıldım. Bunu zannediyorum daha çok görürüz. Herkesin dikkatini wow faktörü diyeceğimiz bir proje olmuş. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cihazlara derinlemesine dalmış, açılmışken hemen biz de dalalım. Evet, bu arada yine enerjiyle ilgili çözümleri görüyorum. Bakın Ve soğutma çözümleri, klavyeler, mouse'lar hepsi ROG'nin Computex'teki standında burada sergileniyor. Evet, ROG standındaki bu gezimizin sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.